Sizin, e, sıkıntınızı size anlatıyormuş gibi hissediyorum ve çok canım sıkılıyor ama gündem bu ne yazık ki, dolayısıyla bunu konuşuyoruz. Bir de tabii Türkiye'deki yargı meselesini aslına bakarsanız anomi dediğimiz, e, nasıl diyeyim, e, hani Türkçesi, tam Türkçesi eşkıya düzeni mi? Keyfi, keyfiyet. Yani öyle olmuş, böyle olmuş, kimin umurunda şeklinde özetleyebileceğimiz, yasa yok, yargı yok, adalet yok, böyle bir sistem kurulmuş Türkiye'de. Bugün Gazete Pencere burası Muz Cumhuriyeti mi diye manşetine yazmıştı. Valla aslına bakarsa Gazete Pencere'ye ben buradan bir cevap vereyim. Evet, Muz Cumhuriyeti. Çünkü ben kariyerimde hiç yapmadığım kadar çok muz konteyner haberi yaptım bu dönemde. Demek ki evet, burası bir muz cumhuriyeti olmuş zaten yani. O muz konteynerlerin içinden muzdan başka her şey çıktı ama yani günün sonunda biz son beş senedir sürekli muz konteynerlarında yakalanan tonlarca kokain haberini yapıyoruz. Tabii Gazete Pencere'nin bunu sormasının sebebi Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlunun gencecik bir evladımızı emniyet şeridinde üstelik çarpıp ölümüne yol açtıktan sonra elini kolunu sallayarak çekip gitmesi. Ve ne rezillikler ne rezillikler. Yani bugün hikayenin ayrıntılarında anlıyoruz ki e, adamcağızı kaldırmışlar apar topar hastaneye. Eşine sizin e, eşiniz intihar etti diye yalan söylemişler. O sırada karakoldaki bütün e, belgeleri yok etmişler, rafa kaldırmışlar, dosyayı kapatmışlar. Adama sen git demişler. Bu adam, yani vuran adam, Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu olan adam çekmiş gitmiş. Aynı günlerde burada bu film fırıldak yapılırken Türk heyeti askeriyle, büyükelçilik e, şeyiyle, e, kadrosuyla Somali'de Somali Cumhurbaşkanı'yla görüşme halindeymiş. Hiç tınmamışlar yani onlara da hiç aa biri öldü mü ölmedi mi ne oldu memlekette hiç umurları olmamış yani. Polis tutanağı e, bir şekilde e, taltif edilmiş, e, orada şeyler yapılmış, değiştirmeler yapılmış falan. Yani rezaletin bini bin para diyebileceğimiz bir olaya dönüştü bu mesele. Adam kaçtıktan sonra dosya raftan iniyor. Yakalama kararı çıkıyor adamla ilgili. Şaka mısınız siz? Ve yurt dışı kararı. Ve bugün öğreniyoruz ki, bugün öğreniyoruz ki dosya bir değil ikiymiş. Bir de Yemenli bir bakan oğluyla ilgili. Yani o da gene e, Yemen'de e, bir e, bakan olan kişi, hah, evet bu, e, Beyoğlu'nda bir kadına çarpmış. Savunma Bakanı'nın oğlu, Yemen'de Savunma Bakanı olan kişinin oğlu, o da Beyoğlu'nda bir kadına çarpmış. Bir değil üç kişiyi yaralamış. O da gene elini, elini kolunu sallayarak Türkiye'den gitmiş. Sonradan o gittikten sonra hakkında yakalama kararı verilmiş. Görüntüleri var bunların MOBESE kameralarında. Herhalde diyorum İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Emniyet Teşkilatı bu görüntüleri buluyorlar. Ve ondan sonra da geriye dönerek diyorlar ki ya peki bunun yargı süreci ne oldu? Dolayısıyla sorumuz, yani Gazete Pencere'nin sorusu çok geçerli. Burası Muz Cumhuriyeti. Bu soruyu çok değerli bir isme soracağız. Kendisi birçok alanda benim çok saygı duyduğum ve yorumlarını çok önemsediğim bir isim. Doktor Haldun Solmaztürk bizimle birlikte olacak. Kendisi hem bir asker, Somali'de de görev yapmış üstelik bir asker. Aynı zamanda bir e, iletişim bilimci ve uluslararası politika uzmanı. Dolayısıyla bütün bu şapkalarıyla yayınımızda. Haldun Hocam hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Hem e, çok nazik tanıtımınız hem de davet için.
Sağ olun, siz de icabet ettiğiniz için her zaman gibi çok kibarsınız. Hocam bugün Gazete Pencere'de muazzam bir yazı yazmıştınız. Hep yazıyorsunuz da e, hani bugünkü yazınız bence tarihe kaydedilmesi gereken e, köşenizde yer alan yazılardan biriydi. Uzunca bir zamandır düşünüyorum ben. Biz Somali'de ne yapıyoruz? Yemen'de ne yapıyoruz? E, niye oradayız ve e, neden sürekli olarak Somali'nin, Yemen'in, işte Cumhurbaşkanı'nın, Savunma Bakanı'nın oğlunu, kızını burada korumak durumundayız? Bizim evlatlarımız, kadınlarımız sokaklarda ölürken, işte efendim yaralanırken biz neden bu adamlara bir ayrıcalık, bir imtiyaz sunuyoruz diye anlamaya çalışıyordum. Yazınız büyük aydınlatıcı oldu. Bugün aynı zamanda Olcay Akdilek'in de yazısını okudum. Somali'deki bir tarım projesinin nasıl bir rezillikle sona erdiği, Somali'de şimdilerde altın aramayla ilgili de bir projesi olduğu Türk iktidarının ve Türk hükümetinin, onun da nasıl fiyaskoyla ilerlediğini okudum ve dehşete kapıldım. Şu Somali işini bize bir anlatabilir misiniz? Ben topyekün sorayım, siz tıpkı yazınızdaki gibi bize kapsamlı bir analiz verirseniz. Bir, Somali nasıl bir ülke? İki, Somali'de Türkler, yani bizim iktidarımız, hükümetimiz, biz, askerimiz ne yapıyoruz? Ve neden bu adamları e, ellerini kollarını sallayarak ülkeden çıkmalarına bizim evlatlarımız ölürken izin veriyoruz?
Öncelikle şunu söyleyeyim. E, Türkiye'de yaşayan böyle ne olduğunu tam bilmediğimiz ayrıcalıklı kesim e, bu iki örnekle sınırlı değil. Örneğin Hamas'ın başındaki İsmail Haniye'nin oğlu da e, Türkiye'de e, sıkça bulunuyor, yaşıyor. Başkaları, başkaları da var. E, fakat e, bu tür olaylarla, yani kazalarla veya işte trafik kazası veya başka tırnak içinde başka kazalarla biz bunlardan haberdar oluyoruz. E, bunun, bunun nedeni e, bu iktidar e, daha iki bin ikiden iki bin ikide ülkenin başına geldiğinden beri e, her nedense, her nedense e, dünyanın e, geri kalmış bütün ülkelerinden, Afrika'nın, Asya'nın özellikle bütün ülkelerinden e, insanların Türkiye'ye gelmesi için çok büyük bir çaba içinde. Sürekli vizeleri kaldırdılar. Yani Türkiye'ye gelmek ve Türkiye'de kalmak için vize alma şartını kaldırdılar ve sürekli bununla övündüler. Yani bunu yirmi yıl öncesinden başlayarak, başlayarak eleştire geldim ben şahsen. Benim gibi birçok kişi de eleştirdi. Yani bunu, bunu nasıl böyle bir karar alabilirsiniz? Yani bunun sonuçlarını öngörebildiniz mi? Yani bir değerlendirme yaptınız mı? Neye göre bunu yapıyorsunuz? Ee,